Merhaba, bu videoda SPT Eğitim ve Danışmanlık kurucusu Can Cırıl ile SPT hakkında konuşacağız. SPT Eğitim ve Danışmanlık hakkında bilgi verebilir misiniz? Hangi başlıklarda çalışılıyor? Ne kadar zamandır faaliyette?
Memnuniyetle. SPT Eğitim ve Danışmanlık 35 yıla yaklaşan bir yöneticilik tecrübesinin liderliğinde 2010 yılında kuruldu. 10 yıldır satış, yöneticilik, liderlik, kişisel gelişim konularında interaktif eğitimler veriyoruz.
Peki eğitimler haricinde başka uygulamalar var mı?
Eğitim programlarımızın yanında indoor ve outdoor aktiviteleri, yöneticiler ve satış ekipleri için koçluk hizmetleri, nefes atölyeleri, life kinetik uygulamaları, strateji ve iş simülasyonlarıyla öğrenmeyi kolaylaştıran eğlenceli deneyim atölyeleri düzenliyoruz.
Peki sizin için önemli olan hizmet kriterleriniz var mı? Bunlar nelerdir?
Bu konu bizim en hassas olduğumuz konu. Gerek eğitim olsun, gerekse deneyim atölyeleri olsun, tüm çalışmalarımızın merkezinde insan var. Açılımı Simplicities of Professional Training olan SPT kendisini profesyonel eğitimlerde yalınlık ilkesiyle konumlandırmıştır. İş anlayışımızda Leonardo da Vinci'nin ilerlemenin nihai biçimi basitliktir sözüdür. Yani verdiğimiz hizmet müşterilerimizin ilerlemesine katkı sağlayacak, sunduğumuz öneriler somut veriler ışığında basit ve uygulanabilir olacak.
Sektörde birçok eğitim firması var. SPT olarak diğer firmalardan sizi ayıran özellikler neler?
Öncelikle net olarak şunu söylemeliyim ki eğitim programlarımızda doğru ve güncel bilgi paylaşmaya çok özen gösteriyoruz. Uygulamalarla zenginleştiriyor ve en önemlisi bilginin işe transferini kolaylaştırıyoruz. Bununla beraber davranışsal yetkinlikleri geliştiriyoruz. Tecrübeliyiz, yalınlık ilkesini benimsiyoruz ve insan odaklı yaklaşımların faydasına inanan bir yapımız var. Eğitim tasarımımızda analiz, tasarım, geliştirme, uygulama ve değerlendirme anlamına gelen EDI modelini öğrenme sürecinde kişiye özel bir öğrenme fırsatı yaratan açılımı neden, ne, nasıl, eğer sorularını barındıran 4 mat öğrenme modelini kullanıyoruz. Özet olarak müşterilerimizin beklentilerini en üst seviyede karşılayan çevik programlar yapıyoruz.
Online öğrenme platformlarının gündemde olduğu şu günlerde SPT bu yönde neler yapıyor?
Yeni normal olarak bildiğiniz gibi öğrenme süreçleri daha önce olmadığı kadar dijital çözümlerle desteklenmekte ve dijital platformlar daha geniş kullanım alanı bulmakta. SPT Dijital bu ihtiyacı karşılamak adına kurduğumuz yeni yapımızın adı. Kuvvetli, çok fonksiyonlu öğrenme yönetim sistemiyle istediğiniz zamanda, istediğiniz yerde öğrenme fırsatı sunuyoruz. Ek olarak dijital kütüphanemizde yer alan deneyimli eğitmenlerin güncel konulardan oluşmuş eğitim setleriyle kurumlara modüler yapıda programlar geliştiriyoruz. Eğitim öncesi hazırlık ve eğitim sonrası takip amaçlı podcast, vaka analizleri, okuma parçaları, sınavlar, oyunlaştırma gibi destek uygulamalarla kesintisiz öğrenme imkanları yaratıyoruz. İsterseniz sınıf eğitimleriyle, isterseniz dijital platformlardan son dönemde blended learning diye bilinen karma öğrenme deneyimleri için işbirliğine hazırız. Görüşmek üzere.